Ya bir çizgi film geleceğinizi tahmin edebilseydi? Evet, başkanlardan salgın hastalıklara ve en büyük olaylara kadar Simpsonlar ürkütücü doğruluklarıyla dünyayı defalarca şaşkına çevirdi. Ama asıl soru şu: iki bin yirmi beşte neler olacağını görüyorlar. Bugün Simpsonların önümüzdeki yıl için en çılgın tahminlerine dalacağız. Korkunç yapay zeka ele geçirmelerinden çarpıcı uzaylı yaşam keşiflerine kadar. Son otuz yılda Simpsonlar bizi güldürmekten çok daha fazlasını yaptı. Geleceği defalarca tahmin ettiler. Donald Trump'ın başkan olacağını tahmin ettikleri zamanı hatırlıyor musunuz? Bu iki bin yılında olmuştu. on bir Eylül olayını ve Covid on dokuz salgınını gerçekleşmeden çok önce tahmin ettiler. Ya da akıllı saatleri bin dokuz yüz doksan beş yılında gerçeğe dönüşmeden yıllar önce gösterdiklerinde. Bunlar şanslı tahminler değildi. Simpsonların yazarları kültürel trendleri ve gizli ipuçlarını hikayelerine yedirmeleriyle tanınırlar. Böylesine esrarengiz bir kayıtla insanların Simpsonların iki bin yirmi beş için neler öngördüğünü merak etmesine şaşmamalı. Yapay zekanın yükselişi ve robotların yönetimi ele geçirmesi. Unutulmaz bir bölümde Simpsonlar, Springfield'ın yapay zekalı robotlar tarafından kontrol edilen distopik bir kabusa dönüştüğünü gösterdi. Hayatı kolaylaştırmak için tasarlanan bu robotlar korkunç bir şekilde insan yaratıcılarına karşı döndüler. Günümüze doğru hızla ilerliyoruz ve yapay zeka teknolojisi her zamankinden daha hızlı gelişiyor. OpenAI ve Tesla gibi şirketler makinelerin yapabileceklerinin sınırlarını zorluyor. Peki bu makineler bizden daha akıllı hale geldiğinde ne olacak? Uzmanlar şimdiden yapay zekanın kritik işleri devralması ve hatta insanlığa zarar verebilecek kararlar almasının riskleri konusunda uyarılarda bulunuyor. The Simpsons'ın tüyler ürpertici vizyonu gerçeğe sandığımızdan daha yakın olabilir mi? Robotların bizden daha akıllı olduğu, bizi kontrol ettiği ve hatta belki de yerimizi aldığı bir dünya hayal edin. Yıkıcı bir iklim krizi. Simpsonlar birçok bölümde Springfield'ın felakete yol açan çevresel felaketlerden muzdarip olduğunu tasvir etmiştir. Öne çıkan anlardan biri Springfield'ın yükselen deniz seviyesi nedeniyle sular altında kaldığı Lisa the Skeptic bölümünden geliyor. Günümüze geldiğimizde bilim insanları iklim değişikliğinin hızlandığı konusunda uyarıyor. iki bin yirmi beş yılında kontrol edilmeyen karbon emisyonlarının sonuçlarıyla karşı karşıya kalabiliriz. Aşırı hava olayları, gıda kıtlığı ve kitlesel yerinden edilme. Simpsonlar'da Springfield bilim insanlarının uyarılarını görmezden gelerek kaosa yol açmıştı. Biz de aynı yolda mı ilerliyoruz? iki bin yirmi beş doğanın karşılık verdiği yıl olabilir mi? İnsanlık uzaylı yaşamını buldu.
Uzaylılar Simpsonlarda yinelenen bir tema olmuştur. The Springfield Files bölümünde Homer ormanda parlayan gizemli ve garip bir şekilde duygusal bir uzaylıyla karşılaşır. Bir başka unutulmaz an ise Kang ve Kodos'un Amerikan siyasetine sızdığı Treehouse of Horror Sevni bölümünden. Şimdi gerçek dünyadaki gelişmeleri düşünün. NASA dünya dışı yaşamı araştırmak için görevlere hazırlanırken SpaceX uzay araştırmalarında sınırları zorluyor. iki bin yirmi beş yılında asırlık soruyu nihayet yanıtlayabilir miyiz? Evrende yalnız mıyız? iki bin yirmi beş nihayet dünya dışında yaşamı bulduğumuz yıl olabilir mi? Hologram başkanlar ve sanal hükümetler. Richard Nixon'ın hologramının başkan olarak yer aldığı Simpsons bölümünü hatırlıyor musunuz? Tuhaf görünebilir ancak teknoloji ve yapay zekadaki hızlı ilerlemeyle birlikte iki bin yirmi beş politikacıların kampanyalarında ve hatta ulusların yönetiminde kullandıkları holografik liderleri veya sanal avatarları görmeye başladığımız yıl olabilir. Dijital devrim yeni bir sanal liderlik çağının önünü açtı. iki bin yirmi beş yılına kadar siyasi figürler vatandaşlarla daha önce hiç görmediğimiz şekillerde etkileşim kurmak için yapay zeka destekli hologramlar kullanıyor olabilir. Siyasi skandal. Simpsonlar tarafından yapılan en cesur tahminlerden biri, hükümet yolsuzluğunun bir devrilme noktasına ulaşacağı ve şu anda aşina olduklarımızdan daha büyük bir skandala yol açacağı fikridir. iki bin yılında yayınlanan Day of the Jackanapes bölümünde dizi, hükümetin önemli bir örtbas olayını ve kamu görevlilerinin karıştığı bir skandalı öngörmüştü. Ya iki bin yirmi beş yılı dünya çapında hükümetleri sarsan devasa bir siyasi skandalın patlak verdiği yıl olursa, bu, büyük ülkelerdeki yolsuzluk skandallarının nihayet ortaya çıktığı büyük siyasi çöküşün başlangıcı olabilir mi? Yeni bir sağlık krizi. Bart's Comet bölümünde bir kuyruklu yıldızın kasabayı yok etme tehdidinin ardından Springfield bir kıyamet günü senaryosuyla karşı karşıya kalır. Doğrudan bir virüsle ilgili olmasa da panik ve hayatta kalma temaları bugün de yankılanıyor. Covid on dokuzun ardından uzmanlar şimdiden bir sonraki potansiyel pandemiye hazırlanıyor. Simpsonlarda bu sağlık krizleri genellikle kaos, yanlış bilgilendirme ve etkisiz liderlikle karşılanıyor. iki bin yirmi beş başka bir küresel sağlık acil durumu getirecek mi? Kulağa çok uzak gelse de uzmanlar şimdiden gelecekteki pandemi olasılığı konusunda uyarıda bulunuyor. Simpsonlar bize bir şey söylemeye çalışıyor olabilir mi? Kripto para. My Pods and Boomsticks bölümünde Simpsonlar dijital ve alternatif para birimlerinin yükselişine atıfta bulunmaktadır. Bir başka bölümde Homer ve Marge'ın üzerinde Bitcoin Accepted Here yazan bir binanın önünden geçtiği bir sahne yer alıyor. Bitcoin ve Ethereum gibi kripto para birimleri büyük şirketlerin blok zinciri teknolojisini benimsemesiyle birlikte ilgi çekmeye başladı. Simpsonların kripto hakimiyeti öngörüsü iki bin yirmi beş yılına gelindiğinde dünyanın birçok yerinde dijital para biriminin nakit paranın yerini almasıyla gerçeğe dönüşebilir.
Hükümetlerin kendi resmi kripto para birimlerini ya da tamamen nakitsiz bir toplumu benimsediklerini hayal edin. İnsan klonlama yasallaşıyor. The Simpsons'ın Treehouse of Horror X on birinci sezon dördüncü bölüm bölümünde Homer sorumluluklarını devralması için bir dizi klon yaratır. İlk bakışta birbirinin aynısı olan klonlar kontrolden çıkarak komik ve düşündürücü sonuçlara yol açan ince kusurları ve tuhaflıkları ortaya çıkarır. Bölüm, koyun Dolly'nin dünyanın ilk klonlanmış memelisi olduğu dokuz yüz doksanların bilim kurgusunu zekice hicvediyor. Günümüzde genetik alanındaki ilerlemeler ve CRISPR gen düzenleme gibi teknolojiler daha önce imkansız olduğu düşünülen kapıları açtı. iki bin yirmi beş yılına gelindiğinde Simpsonların ürkütücü öngörüsü daha da yakınımıza gelebilir. İnsan klonlamanın sadece mümkün değil, aynı zamanda yasal olduğu bir dünya hayal edin. Küresel su kıtlığı. The Simpsons'ın The Old Man and the Lisa sekizinci sezon yirmi birinci bölüm bölümünde Springfield'ın su kaynağı çevresel ihmaller nedeniyle büyük ölçüde kirlenir. Su kıtlığı, Amerika'nın güneybatısı, Afrika'nın bazı bölgeleri ve Güney Asya gibi bölgelerde halihazırda büyüyen bir endişe kaynağıdır. Simpsonlar iki bin yirmi beş yılına gelindiğinde çatışmalara, kitlesel göçlere ya da büyük ölçekli tuzdan arındırma tesisleri gibi devrim niteliğinde çözümlere yol açabilecek su kıtlığı ile küresel bir hesaplaşma yaşanacağını öngörmüş olabilir. Peki bu tahminler tamamen tesadüf mü yoksa daha derin bir şeyler mi var? Bazıları Simpsonlar yazarlarının trendleri analiz etme ve geleceğe projeksiyon tutma konusunda çok başarılı olduğuna inanıyor. Diğerleri ise bunun medyanın bizi incelikli bir şekilde geleceğe hazırladığı bir öngörü programlama vakası olduğunu düşünüyor. Gerçek ne olursa olsun, kesin olan bir şey var. Simpsonlar bizi bir sonraki adımda ne olacağı konusunda tahmin yürütme konusunda esrarengiz bir yeteneğe sahip.